Bilgisayardan o keyif almıyorsun yani. Tablete alıştıktan sonra.
Reloading!
Oo Doğan'ım hoş geldin. Eyvallah eyvallah kardeşim benim. Ha, mobil oyunculara karşı bilgisayar tabii çok daha iyi.
Down! Cover me!
Ama ben Öznur'la oynadığım zaman da tablette de ben böyle oynuyorum yani. Çok da bir fark yok yani. Doğan'ım ne yapıyorsun, iyi misin? Daha kiki çözmedim, bir de bura çıktı. Burası daha